Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkeltü ve ileyhi unib. Geçen hafta bir sualin yarısını cevaplandırabilmiştik. Yarısına zaman yetmemişti. O suali bir daha tekrarlar mısın?
Ee, sual iki e, kısımdı. Birincisi Mustafa Kemal'in hilafetin ilgasıyla alakalı olarak e, meclisten evvelki görüşmelerde tehditvari sözlerinin kaynağı sorulmuş.
Tehditvari değil, doğrudan tehdit. Kafa kesilecektir ne demek? Varisi olur mu? Tehditvari tehdide benzer demektir. Doğrudan doğruya tehdittir. Hem de en dehşetlisi. Kendi nutkundan okuduk burada. İhtimal bazı kafalar kesilecektir. Bunu yaparsanız yaparsınız, yapmazsanız kafanızı koparırım demektir. Bu te- varisi olur mu? Esirgeme, herkese hakkı olan sözü söyle. Kimseye iltimas hakkımız değil. Evet.
Sualin ikinci kısmı da e, bir televizyon programında Karadeniz T V'de Mustafa Kemal'in mirasını açıklayın demiştiniz.
Ha.
Bunu biz bilemiyoruz. Siz açıklayabilir misiniz şeklinde bir sualdi.
Anladım. Burayı cevaplandırmamıştık.
Evet, ikinci kısmı yetişmemiş.
Şimdi bir defa bu tehdit saltanatın ilgası sırasında değildir. Saltanatın ilgası sırasında bir tehdide gerek kalmamıştır. Çünkü ikinci meclis Mustafa Kemal Paşa'nın sekreteryası gibi tek parti, tek seçici suretiyle teşekkül ettirilmiştir. Ali Şükrü vakası üzerine Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu Heyet-i İdariyesi meclisin feshine ve seçimlerin yenilenmesine karar almış ve bu kararın ertesi günde Mustafa Kemal istasyondaki şimdi müze olan evine çekilip Halk Fırkası'nı kurmuştur. Halk Fırkası'nın nizamnamesinin iptidai şeklinde yazılıdır ki mebus namzetlerini reisi umumi tayin eder. Bu ne demek biliyor musun? Kim mebus olacak? Parti başkanı adayı tayin ediyor. Bu aday olacak, bu aday olacak diye. Peki senin bir tek partin varsa, Tek partiyle seçime giriyorsan, bir vilayetten seçilecek milletvekili kadar da aday gösteriyorsan, bu halkın seçimi olur mu? Alternatifi yok ki. Bir idare heyetinde bile, idare heyetine yedi kişi seçilecekse tahtaya yediden fazla adam yazılır. En fazla reyi alanlar idare heyetine seçilir. Burada böyle bir şey yoktur. Kaç kişi milletvekili seçiliyor bir vilayetten? Oraya o kadar isim ihtiva eden bir liste gider. <coughs> Güya millet müntehibi evveldir. İlk seçmen. Halk Partisi idare heyeti de müntehibi sani. İkinci seçmen. İki dereceli seçim var bizde. Halk müntehibi evvel olması için Halk Partisi heyet idariyesini onların seçmesi, milletin seçmesi lazımdı. Halbuki onlar da fırka tayin eder. Veya Halk Partisi'ne üye olan birkaç adam seçer. Peki liste tek. Seçilecek kadar da isim ihtiva ediyor. Bu milletin vekili olun, bu Mustafa Kemal Paşa'nın vekilidir. Onun için ikinci meclistir hilafeti kaldıran, Mart ayı başında, yirmi dört senesinin Mart ayı başında hilafet kaldırmıştır. Orada bir güçlük çekilmemiştir. Çekilmez ki herkes Mustafa Kemal'in ihsanı olarak milletvekili olmuş. Muaraza çıkaracak adamı zaten listeye koymaz. Zaten beş on tane harcayamadığı adam var. Onlar da İzmir suikast dolayısıyla terakkiperver fırka ilave ederek tasfiye etmiştir. Onun için o tehdit saltanatın ilgası sırasındadır. Lozan'a gidilmeden evvel yirmi iki senesinin bir Kasım'ındadır. Bunu böylece tasfiye ettikten sonra Mustafa Kemal Paşa hayatını devlet memuru olarak geçirmiş bir adamdır. Bir gazeteye ortak olmuş. Orada da parası batmış subayken. Galiba Minber gazetesi mi öyle bir şey, böyle bir hikayesi de var. Yani ticaret yapmamış. Böyle olduğu halde edindiği malları ahir ömründe millete bağışlamış. Çünkü varisi yok, bir şeysi yok.
Falan onun oğludur benzer diyorlar ya, bunların hepsi yalandır. Hiç aslı astarı yoktur. Çocuğu olmaz. Yoktur da. Onun için millete bağışlamış. Ama bugüne kadar kimse bu bağışlamayı herkes takdir ediyor da bunu nasıl edindiğini sormuyor. Biz de sormuyoruz. Tarih sorar bir gün. Henüz hava o kadar müsait değil. Lakin ruhen ve fikren İslam'a karşı olanlar buna bir kılıf uydurmuşlar. Evvela o kılıfı söyleyeyim. Aynı listeyi bir zaman Türkiye'de Hariciye Vekilliği de yapmış olan İsmail Cem şu kitabını aldı. Bunu herkes bulabilir diye gösteriyorum. Türkiye'de geri kalmışlığın tarihi. Nasıl izah ediyor biliyor musunuz? Hususi teşebbüsü teşvik için kendisi bir hususi teşebbüs sahibi olarak örnek adam mevkiine gelmek için bu malları edindi. İyi de bir memur hangi servetle bu malları edinir? Burasına cevap vermiyor, işine gelen tarafını gösteriyor. Bunlar gülünç adamlardır. Gülünç. Cesaretin yoksa girme bu işe. Girdinse doğruyu söyle. Mustafa Kemal'in iktisadiyatta takip ettiği prensip liberalizm değildir ki. Örnek müteşebbis olmak için bu kadar mal edindiğini söyleyebilelim. Onun sistemi devletçidir. Devlet kalkınmayı yapar. Devletçi. Bunun felsefi, ilmi adı sosyalizmdir. Bugün sosyalizmi, hatta sosyalizm öyle o kadar umumi bir tabirdir ki, komünizm de sosyalizmin bir çeşididir. İhtilalci sosyalizm komünizmdir. Sair sosyalist sistemlerden farkı ihtilalle iktidara gelmektir. Böyle olduğuna göre Mustafa Kemal hususi teşebbüs için örnek teşkil edeyim diye bu malları edindi demek, edinme şeklinden kat'an nazar.
Abesle iştigalden başka bir şey değildir. Kemalistlerin Mustafa Kemal etrafındaki yalanlarının hepsi böyle çocukların bile inanmayacağı gülünç, tımarhanedeki delilere bile yakışmayacak saçmalıklardır. Hususi teşebbüse örnek olsun diye yapıyormuş. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Trabzon'da meşhur Rum tüccarı Gabayadi'nin köşkü, bugün Trabzon'da Çifte Çamlık denilen yerde mutena bir köşktür. İnşaat malzemelerinin çoğu da İtalya'dan getirilmiştir. Ona hediye edilmiştir. Türkiye'nin her vilayetinde böyle Atatürk Köşkü denen köşkler vardır. Bu listede üstelik bunlar yoktur. Orada oturmuş, hatta o oturup da bu listeyi yaptığı koltukta da bir, ne diyelim, karton üzerine yazmışlar. Bu sandalyede falan tarihte oturarak mallarını millete bağışladı diye. Bu listeyi İsmet Paşa'ya göndermiş başvekil sıfatıyla. İsmet Paşa da mecliste okumuş. Bundan dolayı da zapta girmiş. Ben size zabıttan bu suali soran arkadaşın sualine cevap teşkil etmek üzere Mustafa Kemal Paşa'nın servetinin, mallarının listesini okuyacağım. Zaptı bulmakta güçlük çekenler İsmail Cem'de bunu bulurlar. Fakat İsmail Cem eksik. beş yüz küsür bin dönüm yer diyor. Yanlış. Biz burada topladık. üç yüz on bin iki yüz elli sekiz dönüm yer bırakmış. üç yüz on bin topladık. Bu beş yüz on dönüm diyor. beş yüz kaç öyle bir şey yani. Çok eksik bu liste. Buna rağmen ibretlidir. Ben size zabıttan İsmet Paşa'nın okumasıyla zapta geçen, zaptın onu da bulanlar için söyleyeyim. Devre beş, cilt on dokuz, içtima iki, yetmiş beşinci inikat. on iki Haziran bin dokuz yüz otuz yedi Cumartesi gününün müzakeresinde İsmet Paşa'nın bir konuşması var. Onu geçiyorum vakit alır diye. Ben çiftlikleri sayıyorum şimdi. Mustafa Kemal'in imzasıyla gelen mektubu okuyor ve listeyi okuyor.
Ankara Orman Çiftliği, Yağmur Baba, Balgat, Macun, Güvercinlik, Tahar, Etimesut, Çakırlar çiftliklerinden vücut bulmuş orman çiftliği. Yalova, Millet ve Baltacı çiftlikleri, Silifke'de Tekir ve Şövalye çiftlikleri, Dört yolda Portakal Bahçesi ile Kara Basamak çiftliği, Tartus, Tarsus'ta Piloğlu çiftliği. Bunlarda mevcut arazi, şimdi miktarlarını söylüyor. <coughs> beş yüz seksen iki dönüm çeşitli meyve bahçeleri, yedi yüz dönüm fidanlıklar. Buralarda meyveli ve meyvasız muhtelif yaşlarda ve çeşitlerde altı yüz elli bin fidan vardır. dört yüz dönüm Amerika asma çiftliği. Burada beş yüz altmış bin kök bağ çubuğu vardır. iki yüz yirmi dönüm bağ. Burada elli sekiz bin adet bağ neyse omcası vardır. üç yüz yetmiş beş dönüm çeşitli sebze yetiştirmeye elverişli bahçe. iki yüz yirmi dönüm altı bin altı yüz ağaçlı zeytinlik. on yedi dönüm bin altı yüz dört ağaçlı portakallık. on beş dönüm kuş konmazlık. yüz dönüm park ve bahçe. iki bin altı yüz elli dönüm çayır ve yoncalık. bin dört yüz elli dönüm yeni tesis edilmiş orman. yüz kırk sekiz bin dönüm kabil ziraat arazi ve mezralar. yüz elli dört bin dönüm yedi yüz yirmi dokuz, yüz elli dört bin yedi yüz yirmi dokuz dönüm arazi. Bina ve tesisat, kırk beş adet büyük ve küçük idare binası ve ikametgah ve bütün mefruşat ve demir, demirbaşlarıyla beraber. yedi adet on beş bin baş tavukluk ağıl, altı adet Aydos ve Toros yaylalarında tesis edilen mandıralar, sekiz adet at ve sığırlara mahsus ahır, yedi adet umumi ambar, dört adet samanlık ve otluk, altı adet hangar ve sundurma, dört adet lokanta, gazino ve eğlence yerleri ve luna park, iki adet çeşitli imalat yapan fırın, iki adet çiçek ve tezyinat ve nebat yetiştirmeye mahsus sera, elli bir adet bina, fabrika ve imalathaneler, bira fabrikası, senede yedi bin hektolitre çeşitli bira yapacak kabiliyette bütün müştemilatı ve bütün işletme levazımı ve mütedavil kıymetlerle beraber. Malt fabrikası, senede yedi bin bektolitre biraya kafi gelebilecek miktarda malt imaline kabiliyetli bütün müştemilatı ve işletme levazımıyla beraber. Buz fabrikaları, günde dört ton buz yapma kabiliyetinde bütün müştemilat ve işletme levazımı ile beraber. Soda ve gazoz fabrikası. Dinlemekten yorulmadınız inşallah. Daha çok var. Soda ve gazoz fabrikası. Günde üç bin şişe soda ve gazoz yapmak kabiliyetinde bütün müştemilatı ve mütedavil kıymetleriyle beraber. Deri fabrikası. Senede on dört bin çeşitli deri imaline elverişli bütün müştemilat ve mütedavil kıymetleriyle beraber. Ziraat aletleri ve demir fabrikası. Biri Ankara'da, diğeri Yalova'da olmak üzere iki modern süt fabrikası. Her ikisi yüzde ayrı ayrı on beş bin litre pastörize süt ve bin kilo tereyağı işleme kabiliyetindedir. Bunlar da bütün müştemilat ve işletme levazımı ve mütedavil kıymetleriyle beraber. Bunlar hep Mustafa Kemal Paşa'nın yazdığı yazıda zapta geçti. Yani İsmet Paşa tahlilini yapmıyor. Gelen mektubu okuyor. Evet. Biri Ankara'da, diğeri Yalova'da. İki vasi yoğurt imalathanesi. Şarap imalathanesi. Yılda seksen bin litre şarap imaline elverişli bütün müştemilat ve mütedavil kıymetleriyle beraber. İki taşlı elektrikle işler bir değirmen. Bütün müştemilatı ve mütedavil kıymetleriyle beraber. İstanbul'da bulunan bir çeltik fabrikasının yüzde kırk hissesi. Biri orman çiftliğinin, diğeri tekir çiftliğinin olmak üzere her biri on beş biner kilo kaşar, bin teneke beyaz peynir, altı yüz teneke tuzlu yağ yapmaya elverişli iki imalathane, bütün işletme levazımatıyla beraber.
Umumi tesisat. Biri Ankara'da, diğeri Yalova'da kurulu iki tavuk çiftliği. Yalova'daki çiftliklerden iki hususi iskele ve liman tesisatı. Üçü Ankara'da ve ikisi İstanbul'da beş satış mağazasının bütün tesisatı ve demirbaşları. Orman çiftliğinde daha sayayım mı? Bu devam ediyor böyle. Hadi biraz daha okuyayım. Hususi sulama tesisatı, kanalizasyon, telefon tesisatı, elektrik tesisatı, küçük beton köprüler, hususi yollar, içme su tevziatı şubesi, Yalova çiftliğinde hususi su tesisatı, telefon tesisatı, elektrik tesisatı, küçük beton köprüler ve yollar, hususi sulama tesisatı, beton köprüler, Silifke Tekir, Tekir çiftliğinde, orman çiftliğinde kurulu çiftlik müzesi ve ufak mikyasta hayvanat bahçesi tesisatı. Bunların işletme levazımı ve bütün demirbaşları. Şimdi devam ediyor bak, canlı umumi demirbaşlar, umumi cansız demirbaşlar, hayvan sayıları vesaireleri, küreğine kazmasına kadar. Devletin resmi yayını meclis zabıtından okuyorum. Takdir milletindir. Bağışlamış milleti. Acaba varisi olsaydı bağışlar mıydı? Buyur, bir şey söylüyorsun.
Efendim bu kadar çok mal ve gelir var. Yıllık geliri ne kadar acaba? Onunla ilgili bir belge var mı elinizde?
Burada olmayan şeyi ben söylersem Kadir Mısıroğlu anti-Kemalisttir, uydurdu derler.
Hayır, e, bu gelirler
Biz her şeyi, her şeyi yapıyorlar ya şimdi Türkçe deriz, tırnak içinde söylüyorum, keçi boynuzu gösterir gibi.
nerede kullanılıyor? Ben onu merak ediyorum. Bu gelirler nerede?
Ben her şeyi tırnak içinde ağızlarından çıktığı gibi alıyorum.
Efendim benim
Gene de başıma birçok bela geldi.
evet. Nerede kullanmış? Ben onu merak ettim. Bu gelirleri acaba tek
Onu anlatırım da Mustafa Kemal hakkındaki kanun kalkarsa o gün bir gel yanıma anlatayım sana.
yok, devlet hizmetinde kullanılmış.
Evet. Beni herkes deli sayıyor ama ben bir dereceye kadar deliyim. Duvara toslayacak kadar deli değilim. Evimin yolunu buluyorum. Kimlere çek yazdı verdi. Ne rezillikler var, onları vakti gelir inşallah. Evet. Demek oluyor ki böyle dehşetli bir servet edinmiş. Tabi bunlara o Anadolu'daki hediye köşkler dahil değildir.
Türk halkı,
Buyurun, başka bir sual sor. Buyur.
Türk halkı ne yapıyormuş peki?
Türk halkı itaat ediyordu. Çünkü bizi kurtardı.
Mustafa Kemal'in Filistin hezimetinden sonra Adana'nın Bahçe kasabasından çektiği telgraf üzerine İstanbul'da teşekkül eden İzzet Paşa kabinesi Mondros Mütarekenamesini imzalamıştır. Vatanımız Sevr'e göre işgale maruz kalmış değildir. Bu Kemalistlerin yalanıdır, palavrasıdır. Sevr hiçbir zaman meriyete girmemiş, <coughs> teklif safhasında kalmıştır. Yunanistan'dan başka da Sevr'i kabul eden hiçbir devlet yoktur, Türkiye dahil. Mondros'u imzalayan hükümet, Mustafa Kemal Paşa'nın Bahçe kasabasından çektiği telgraf üzerine kurulan İzzet Paşa kabinesidir. İşgal bu muahedenin yahut mütarekenin, Mondros mütarekesinin yedinci maddesine göre vaki olmuştur. Bütün işgaller bu mütareke imzaladığı için de Sultan Vahidettin o hükümeti azletmiştir. O günkü sistemde sadaret mührünü padişah istedi mi hükümet düşer. Sultan Vahidettin kabahatli olduğu işgallerden. Bunları geçiyoruz. Bunları ileride derslerde zaman Allah ruhsat fırsat verirse anlatacağız da. İzzet Paşa hatıratında bir söz söylüyor. Diyor ki bunlar Kemal Paşa ve Avenesi. Biz sizi Yunan'dan kurtardık. Binaenaleyh bilseydim onun da kitabını getirdim. Buradan aynen okurdum. Binaenaleyh hayatınız, mematınız, namusunuz, şerefiniz, her şeyiniz üzerinde tasarruf etme hakkımız var. Bizim sayemizde canlı, canlısınız. Bizim sayenizde namusunuz var. Bana Kemalist'in biri dedi ki senin adın şimdi Agop olurdu dedi. Namaz kılıyorsan Mustafa Kemal'e bağışlar, borçlusun dedi. Ben de dedim ki hiçbir zaman Yunan galip gelse Anadolu'ya otursa Mustafa Kemal'in yaptığı hiçbir şey yapamazdı. Gene de itikadım budur. Sen yalan söylüyorsun. Yapsaydı Batı Trakya'daki Türklere yapardı. Batı Trakya'da ahkam-ı şahsiye hususunda şeriat meridir. Gavur memleketinde <coughs> gavur insafına sığdıramıyor ki Müslümana gavur kanunu tatbik ede. Batı Trakya'da yapmadığını Türkiye hakim olsa kahir ekseriyeti Türk gelmiş iki yüz bin kişiyle Ankara'ya oturmuş. Hilafeti mi yıkmaya cesaret ederdi? Yazıyı mı değiştirmeye cesaret ederdi? Kadınları mı aşmaya cesaret ederdi? Halifeyi mi kovmaya hiçbirine cesaret edemezdi.
İzzet Paşa'nın kıymet hükmü doğrudur. Her şeyiniz bizim sayemizde. Biz istediğimizde tecavüz ederiz demektir bu. Buna bir Kemalist'ten bir cümleyle cevap vereyim de çok sual birikti. Ben istediğim dersleri yapamıyorum. Bu sualleri biraz azaltmak istiyorum. Çünkü bu sualleri soranlar sıkılıyor. Zannediyorlar ki ben çekindim cevap vermeye. Fali Rıfkı diyor ki Mustafa Kemal'i şöyle namusa tecavüz etti, böyle namusa tecavüz etti. Tenkit edenler Çankaya kitabını açın görün. Düşünmüyorlar ki onun hayatı boyunca yaptığından fazladır Yunan askerinin İzmir'de bir gecede yaptığından. Şu müdafaya bakın. Ulan o Yunan, o düşman. Onun bir gecede yaptığı Mustafa Kemal'in hayatı boyunca yaptığından daha fazladır diye Mustafa Kemal'i hoş görmeye mütedair bir mantığı ben anlayamıyorum. Ben anlayamıyorum. Sizin içinizde anlayan varsa anlasın. Bu Kemalist mantık budur. Hiçbir nesil gelecek nesilleri kendi iradesiyle bağlama hakkını haiz değildir. Anayasanın dokunulmaz maddesiymiş. Teklif dahi edilemezmiş. İnsan haklarına da aykırıdır. Tabii hukuk kaidelerine de aykırıdır. Bu değiştirilemez diyen maddeyi değiştiririm. Ondan sonra da onun değiştirilemezliği gider gürültüye. Gelecek nesiller ne isterse onu yapar. Eğer millet gerçekten hakimiyet milletinse, şeriat isterse şeriatla idare olunur. Buna mani olunmak insan hakkına karşı çıkmaktır. Bu rejimin adı demokrasi ise icabı da budur. Ama bunlar kendi zihniyetlerinden başka bir zihniyeti milletin istemesi halinde milleti parya, cahil, idraksiz kabul ederek asla rıza göstermezler. Peki o zaman hakimiyet milletindir bila kaydı şart sözünü çöpe atın. Hakimiyet Kemalistlerindir deyin. Kemalizmi benimseyenlerindir deyin. Böyle bir idare dünyada yoktur. Ve muhalifine Kemalistler kadar, Kemalist rejim kadar şiddet davranmış bir rejim de dünyada görülmemiştir. Eğer kanun olmasa da ben o devirde asılan kesilen adamları size anlatsam inanamazsınız bana. İnanamazsınız bana. Ne sudan bahanelerle ne yiğit adamlar hiç edildi. Başka sual sor.